Cosby oyuncaklarım var çocuklar. Cosby. Cosby oyuncaklarım var. İnekli, böyle aşçılı, yıldızlı, basketbollu. Hadi gelin çocuklar, gelin, gelin, gelin. Merhaba. Param var mı çocuk?
Yok.
O zaman sana oyuncak yok. Hayır, bırak. Bırak. Hayır, bırak çocuk. Nereye kayboldu bu çocuk be? Of ya, parası yok ama aldı kaçırdı gitti ya. Ben de neyse bunları satayım, güzeller var burada da. Oyuncakçı geldi çocuklar. Cosby oyuncakçı geldi çocuklar. Böyle bir tanesi aşçı olan, yıldızlı olan böyle, bu da böyle davul. Gelin gelin çocuklar, Cosby oyuncaklarım var. Çocuk hey, sen mi geldin yine? Paran var mı?
Yok.
O zaman sana oyuncak da yok. Hayır, bırak oyuncağımı, bırak. Bırak. Of, yine o çocuk kaçırdı. Ama ne, yine benim iki tane oyuncağım kaldı. Onlar da çok güzel. Yıldızlı şöyle, bu da davullu böyle. Ses çıkartıyor. Bunları satayım bari bence. Patlayan şekerli yıldızlı. Burada normal şekerli. Gelin çocuklar, gelin. Cosby oyuncaklarım var. Gelin, gelin. Gelin, gelin. Yine mi sen? Paran var mı? O zaman sana oyuncak da yok. Hayır, bırak! Bırak! Normal şekerliyi de kaçırdı. Tek patlayan şekerli bu kaldı. Annesini babasına gidip şikayet edeceğim bu çocuğu. Hmm, satmaya devam edeyim. Cosby oyuncakçı geldi çocuklar. Cosby oyuncakçı geldi. Patlayan şekerli. Çıkartma da hediye. Çıkartma. Hoş geldin. Paran var mı?
Yok.
O zaman sana oyuncak da yok. Ay bırak! Sana oyuncak. Aa, buradaymış bütün oyuncaklar. Çocuk buraya saklamış. Çocuk buraya saklamış. Çocuk bırak. Çocuk bırak. Çocuk bırak.